Ah çocuğum ah, çok korkuttun bizi. Karakola gittik, orada seni bulamayınca emniyete gidiyorduk. Neyse buraya geldiğinizi haber verdiniz.
Sizi de rahatsız ettik Kemal Bey.
Ya Mahmut Bey olur mu öyle şey? Estağfurullah, ne demek yani? Neyse bu arada Nurhan bizim işi de halletmiş orada.
Ne işi çocuğum?
Ya Bakan Bey'le ahbap olduk da e, onunla aramızdaki geçen iyi diyalogtan bahsediyor Kemal Bey.
Ya e, Nurhancığım, yani hakikaten de koskoca bakan seninle muhatap oldu mu ya?
Aynen öyle Sarp.
Sadece muhatap olmamış, babam için randevu da vermiş.
İşte bu nasıl böyle her şeyi akışına bırakınca ne güzel her şey yolunda gidiyor.
Yumurta örgütünün diğer üyeleri de geldi.
Merhaba Şükrü abi.
Merhaba canım. Ne yapıyorsunuz? Durun bakayım gençler. Üst baş araması yapacağım.
Ne araması ya?
Ya üzerinizde yüksek tahripli yumurta falan varsa ne olacak? Ha?
Ya Şükrü abi, Nurhan abiyi tutuklamışlar, doğru mu?
He doğru. Serbest bıraktırdım. Allah'tan çevrem kuvvetli de şey olarak tabii yapıyoruz.
Şey buradalar değil mi?
Ya buradalar da bir dakika Meryem'i çağırayım, kızların üst baş aramasını yapsın. Ben yapmayayım şimdi ayıp olur biliyor musun?
Ne araması Şükrü abi ya?
Şşş, Kemal Bey'in öyle huzuruna elinizi kolunuzu sallayarak çıkamazsınız. Biraz toparlanalım şöyle. Ne o laubalilik ya? Evet, güzel. Bekleyin.
Allah Allah.
Burhan, bu kim?
Villanın kahyası. Tuhaf adamdır da totalde iyi adamdır ya.
Belli zaten bir tuhaf oldu. Yani.
Şükrü abi işte.
Kendi aramızda konuşmuyoruz.
Tamam abi. Her şeyi duyuyoruz, her şeyi duyuyoruz.
Anne, babam tavukları benden daha mı çok seviyor?
Aa, yok yavrum, nereden çıkardın sen şimdi bunu?
Ne bileyim, tavuklara müzik dinletiyor, onlarla konuşuyor, onlarla ilgileniyor. Ama benimle oyun bile oynamıyor.
Ha, yumurta kapıya dayandı ya, ondan öyle davranıyor.
Anlamadım anne.
Şöyle ki, eğer bu tavuklar yumurtlamazsa babamın o tavukları Eminönü'nden aldığı ortaya çıkacak. Köyden değil yani. O yüzden babam bu aralar Şükrü Şükrü yerine Yusuf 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 diye dolanıyor ortalıkta, anladın mı?
Yine bir şey anlamadım anne.
Hey babası kılıklı, anlamazsın tabii. Şimdi bak yavrum, baban tavukları senden daha çok sevmiyor. Mecburiyetten böyle davranıyor. Sen bizim her şeyimizsin be güzel yavrum.
Anladım anne.
Oh be. Hadi bakalım de git, de git oyna. Hadi, hadi.
Kıyamam ya. Yani bir kere de anlamıyor işte, yapacak bir şey yok. Yavrum ama.
Ya inanmıyorum ya. Benim yüzümden ortalık ayağa kalktı.
Kusura bakmayın Kemal amca, böyle sormadan geldik. Abim merak edince tabii.
Ay iyi ettiniz çocuklar.
Kendileri yetmiyormuş gibi bir de eşlerini dostlarını getirmeye başladılar.
Aman.
Ee, neyse Nurhan abi de iyi olduğuna göre biz artık gidelim Burhancığım.
Evet.
Bir dakika bir dakika uşaklar. Bu evden yemek vaktinde kimse bir yere gidemez. Yemek yemeden şuradan şuraya gidemezsiniz.
Aa, iyi de babişkocuğum. Yani Meryem'in <laughs> bu kadar insana hazırlığı yoktur bence.
Canım dışarıdan bir şeyler ısmarlarız değil mi?
He.
Biz zaten aç değiliz.
Ha, acaba ne yesek? Sushi mi yesek ya?
Aa, olabilir olabilir.
Ya bana kalsa hamsi söylerim ama şimdi uşaklar tabii pizza severler. Biz en iyisi onlara pizza söyleyelim.
Ha, evet, severiz.
Hakan.
Ne var ya?
Arsızlaşma.
Ay sordular ya, ne var ya?
Ya etmeyin uşaklar, Hakan haklı. Yemeğin ayıbı olur mu ya? Şişt, şişt, bana bakın, siz şimdi oraya e, televizyon odasına geçin, pizza gelince biz size haber veririz.
Teşekkürler Kemal amca. Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi. O zaman ben şu pizzaları söyleyeyim.
Hadi şöyle bakalım.
Yarım saat sonra burada olur pizzalar.
Aa, yarım saate gelecek mi?
Evet. Eğer yarım saatte gelmezse bütün pizzalar bedava.
<laughs> Ay Sarpişkom çok önem verir buna. Yani her dakikasına, saniyesine bakar. Bir salise gecikse affetmez.
Alo. Ha. Şimdi beni iyi dinle. Sekiz tane büyük boy ekstra peynirli pizza istiyorum. Şimdi süreniz başlıyor. Zamanında gelmezseniz para yok ona göre. Başla.
Evladım, insanların iki ayağını bir pabuca sokmasaydın.
Ya doğru söylüyor babam Sarp. Hayır o pizzalar ne zaman hazırlanacak da çıkacak da buraya gelecek yani. Hayır, otuz dakikada olacak iş değil.
Ay kendi kampanyaları Nurhoş. Yani yarım saat içinde kapınızda olmazsa bedava diyorlar.
Ay bence de pizzayı gelişine bırakmak lazım. Hani olmaması lazım bunların.
Olur mu öyle şey anneciğim? Yani adı üstünde fast food. Yani hızlı yemek. Demek ki hızlı gelmesi gerekiyor. Bu kadar.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.